Merhaba, ben Doktor Türker Berk Dönmez. Pamukova Aile Sağlığı Merkezi'nin aile hekimi olarak görev yapıyorum. E, kendim Pamukovalıyım. E, Sakarya Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezunum. Ve şu an e, Sakarya Uygulama Bilimler Üniversitesi'nde biyomedikal mühendisliği yüksek lisansı yapıyorum. E, kendi tıp fakültesi öğrenciliğimde tıp teknolojilerine karşı hep bir ilgim vardı. Ve bununla alakalı da e, çeşitli çalışmalar yaptım öğrenciliğimde. E, bunlardan biri şu anki e-nabız sisteminin bir basit prototipiydi. E, o zaman biz fakülteye girdiğimizde bir kişisel sağlık sistemi yoktu. Bizim neden bir kişisel sağlık sistemimiz yok diye e, bir serzenişte bulunarak hani bir prototip hazırlamıştık. Fakat prototipin bir sene sonrasında e-nabız sistemi zaten çıktı. E, onun dışında sanal gerçeklikle alakalı birkaç çalışmam oldu. E, sanal gerçeklikte cerrahi ameliyatların e, öğrencilere eğitim olarak kullanılması için bir projemiz vardı. E, bu proje TÜBİTAK'tan e, bayağı bir şey aldı. Fakat son turda artık prototip turunda maalesef elendi. E, onun dışında da bir akıllı mikroskop projemiz vardı. Bu da standart mikroskobu bir motor düzeneği ve bir e, telefon yardımıyla akıllı hale getirilebilecek bir projeydi. E, şu anda e, yüksek lisans yaptığım için bir e, tez çalışmam var. Bu tez çalışmam e, anemi dediğimiz kan eksikliği e, olan hastalar için e, tasarladık. E, bunda şöyle olacak, şimdi bunu bu hastalığın takibi için bizim hastalardan düzenli olarak bir e, kan almamız gerekiyor ve damar bütünlüğünü bozmamız gerekiyor. Yani kısacası iğne batırmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu sistemle birlikte hastalarda alacağımız e, örneklerle beraber bunu e, yapay zeka yardımıyla e, tespit etmeye çalışıp böylece damar bütünlüğünü bozmadan e, tespit e, etmeye çalışacağız. Çalışmalarla birlikte e, Türkiye'nin tıp teknolojileri konusunda e, dünya klasmanına girmesi için e, güzel adımlar olacak. E, umuyorum ki güzel sonuçlar çıkar. Umuyorum ki e, tıp Türkiye'nin bu tıp teknolojileri adına e, güzel bir kazanım e, vermiş olurum. Teşekkür ederim.